İnsanlık tarihi boyunca hak ile batılın mücadelesi hep olmuştur, olacaktır. Kıyamet sabahına kadar böyle gidecek. Bir tarafta Allah taraftarları, bir tarafta şeytanın taraftarları. Yani ateşe atılan İbrahimler olacak, ateşi yakan Nemrutlar da olacak. Allah'ın izniyle denizi yaran Musalar da olacak ama o Musa'yı öldürmek için kovalayan Firavunlar da hep olacak. Bu kıyamete kadar böyle devam edecek. Ama biz acaba bu savaşta hak ile batılın mücadelesinde safımız nerede? Ben Müslümanım demekle kurtulmak yeterli olsaydı sahabe-i kiramın hepsi Medine'de vefat etmesi lazımdı. Doğru mu? 120 bin tane sahabenin toplasan 10-15 bin tanesi var Medine'de. Nerede geri kalanları? Allah'ın dinini yüceltmek, Resul'ün davasını bir adım daha ileri götürmek için mücadele etmişler. Onlar insan değil miydi? Hayır, onların rahatı yok muydu? Ebu Eyyub el Ensari'yi torunları atın üzerine bindirdiler, beline kuşak bağladılar. Atın üzerine durmaya mecali yok. Medine'den kalkmış İstanbul'a gelmiş. Son nefesine kadar Rabbine ibadet